Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir uygulama var. Hatta şurada görüyorsunuz İbis Paint X, doğru mu okuyorum bilmiyorum. Ondan saç boyama, dudak yani makyaj yapma gibi şeyler, boyamalar yapabiliyorsunuz. Şimdi nasıl yapıldığını bunu size göstereceğim. Evet, her neyse Ibis Paint'e giriyoruz. Buradan galerim kısmına giriyoruz. Şuradaki artıya tıklıyoruz. Resmi yerleştir diyoruz. Ve şuradaki e, bir ben e, Blackpink'ten Rose yapacağım. Yani Rose yapacağım. Bu yüzden oradaki resmimize tıkladık. Şimdi şurada bir şey var, görüyorsunuz. Onu alıyoruz ve şuradaki artıya tıklıyoruz. Ve onu iki yapıyoruz. Eğer bunu yapmak yapmazsak o, olmuyor. Her neyse. Ee, istediğimiz renk seçiyoruz. Mesela ben mavi yapacağım saçını. Şuradan görüyorsunuz, zaten oynuyorum şu an. Ee, buradan şeyini yapıyoruz. Buradan boyutunu ayarlıyoruz kalemin. Boyuyoruz. Ee, eğer yanlış yaparsak mesela böyle kayarsa şurada sil, yani şuraya tıklıyoruz, bir saniye. Şuraya tıklıyoruz. Şurası. Buraya tıklıyoruz ve bu şekilde boy, boyamamızı devam ettiriyoruz. Evet. Oldu şimdi. Ee, sonra silgimizi şey yaptıktan sonra tekrar buraya tıklıyoruz. Ve tekrar böyle boyuyoruz. Böyle güzelce boyuyorum. Ee, şöyle. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. İstediğiniz kişiyi seçebilirsiniz. Ben Rose'yi yapıyorum şu anda. Zaten görüyorsunuz. Ve az kaldı şurayı yapmamı, bitirmeme. Hızlıca yapmaya çalışıyorum. Sizi çok bekletmek istemiyorum.
Böyle. Ve bu kısmı bitirdim. Zaten şu kısmı kolay olur diye düşünüyorum. Burayı da bu şekilde boyuyorum. Şöyle şurada ince bir sarılık kaldı. Ve şimdi göz kısmına geliyorum. Ee, ben pembe yapacağım ya da pembe değil de şöyle bir yeşil. Burada kalemi biraz inceltmem gerekiyor. Yani şöyle bir şey olması gerekiyor. Evet. Bu şekilde boyuyorum gözünü. Ay şurası geri alalım. Şurayı da boyayayım. Evet. Şimdi dudak dudağını boyayacağız. Böyle pembe var. Burada biraz büyütebilirim. Şurada bir mavilik kalmış. Onu yapayım bekle ya da şurada. Ha, bu arada şunu da, şunu da göstereyim. Buraya böyle yapınca buradaki rengi almış oluyorsunuz. Basılı tutunca. Evet, her neyse. Oldu. Şimdiki biraz değişik görünüyor ama bunu tabii ki bu şekilde bırakmayacağız. Ee, bunu yapar mısınız bilmiyorum ama şuradaki şu kalem işaretine tıkladığında şurada bulanıklaştırma var. Bunu yapmanız çok aslında mühim değil, yani illa yapacaksınız diye bir şey yok. Böyle bu, bulanıklaştırıyoruz saçını. Evet, yapıyoruz. Bunu da boyutunu ayarlayabiliyoruz bu arada. Güzelce bulanıklaştırdıktan sonra Evet, geliyoruz ve şuraya tıklıyoruz. Hani iki yazan yere var ya, oraya tıklıyoruz. Normali, normali e, yumuşak ışık yapıyoruz. <gasps> Çok güzel oldu bence. Biraz mor oldu sanki ama bence çok yakıştı. Her neyse, dur bir saniye, hemen silgiyle kaçan yerleri silelim yani ve silgiyle de sonra şu şekilde siliyorsunuz yani bir yerlerden şey yapmışsa, taşmışsa falan. Ve mükemmel oldu bence. Bir tek şu gözlerin yeşilini ben sevmedim. O yüzden bunu değiştireceğim. Kalem yapalım. O yüzden orayı değiştirmek istiyorum. Ve böyle bir mavi yapacağım. Su yeşili bence. Bir saniye, hemen silgiyi alalım ve silelim. Kalem yaptım. Bir saniye. Geri alalım. Birazcık incelttim. Ve gerçekten de mükemmel oldu. Evet. Bu renkle daha bir güzel oldu. Bence çok güzel ve tatlı oldu. Ben çok beğendim şu an yaptığım şeyi. Yani bayağı güzel oldu bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Ee, yorumlar büyük bir ihtimalle kapalı olacak. Bu yüzden yazamayacaksınız maalesef. Ama bence çok güzel oldu. Mor. Aslında ben bunu mavi yapmıştım ama mor saçlı oldu. Şeyden dolayı olabilir belki. Yani bulanıklaştırdık biraz belki. O yüzden de olabilir yani. Ama bence mükemmel oldu. Ee, bugünlük benden bu kadar. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Öptüm. Bay bay.